Rüyanda bir bebek mi gördün? Kollarında mıydı yoksa uzaktan mı bakıyordun? Peki o an içinde hangi duygu ağır bastı? Bu rüya sana hem psikolojik hem de metafizik bir mesaj veriyor olabilir. Çünkü bebek rüyalarda sadece küçük bir insan değildir. Saf başlangıçların, henüz şekillenmemiş potansiyelinin ve ruhun masumiyetinin sembolüdür. Ve o ortaya çıktığında ya hayatına yeni bir dönem giriyor ya da içindeki saf benlik sana sesleniyordur. Peki senin rüyanda ne oldu? Kucağında uyuyan bir bebek mi vardı? İçsel huzuru buluyorsun veya ruhun dinginleşme sürecine girmiş olabilir. Ağlayan bir bebek mi gördün? Bastırılmış duygular, ilgilenilmesi gereken içsel ihtiyaçlar veya ruhunun seni uyandırma çağrısı olabilir. Yeni doğmuş bir bebek miydi? Yepyeni bir fikir, ilişki ya da yaşam evresinin doğum aşamasındasındır. Yalnız bırakılmış bir bebek mi gördün? İçindeki kırılgan taraf ihmal ediliyor olabilir ya da bir yanın ilgi ve şefkat bekliyor olabilir. Bebeğin sana gülümsediğini mi gördün? Ruhsal enerjin yükseliyor ve yaşam sevincin yeniden canlanıyor olabilir. Hasta ve zayıf bir bebek miydi? Yeni başlayan bir sürecin dikkat ve özen istemesi veya ruhunun korunmaya ihtiyacı olması muhtemeldir. Başkasının bebeğini mi taşıyordun? Sorumluluk aldığın bir konuda hem koruyucu hem de besleyici bir rol üstleniyorsun. Işık saçan bir bebek mi gördün? İlahi bir mesaj, yüksek boyutlardan gelen bir enerji ya da ruhsal rehberin sembolü olabilir. Rüyandaki bebek bazen sadece bir çocuk değil, kendi içindeki yeni senin doğumunu işaret eden bir habercidir. Peki senin bebeğin nasıl görünüyordu? Gülümsüyor muydu, ağlıyor muydu? Yorumlara yaz, birlikte değerlendirelim.